Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ekin Kahraman Alkuş. Yanımda hiç kimse yok diyemem. Birazdan arkadaşlarım gelecek ve sizinle beraber ne yapacağız? Bugün sizinle beraber nasıl diyeyim? Masamı kaplayacağım. Şöyle göstereyim görebilecek misiniz diye. Masamı kaplayacağım arkadaşlar. Hemen ben ilk önce yorganı üstüne atacağım. Hiç de görmeyeceğim arkadaşlar. Masanın altına gireceğim. Arkadaşlar ben hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben böyle kapattım. Üstüne bunu koyacağım. Yani üstüne dediğim şöyle kapatacağım. İçine gireceğim. Ama ben bir şeyden korkuyorum arkadaşlar. İçine girin bakın diyecektim de içi böyle arkadaşlar da şuradan görürler beni. Hem şuradan görürler. İki eğer Layla dışarıda çıkıp olursa yani içeriye girerlerse bilmiyor musunuz bilmiyorum ama kediler yani şöyle göstereyim kendimi. Kediler çok şeyler arkadaşlar yani bütün misafire gelen insanlar kedi nerede kedi nerede diye soruyorlar. Eğer kedi dışarıda olursa ve içeriye girerse benim orada <laughs> olduğumu anlarlar ve tabii ki de korkutacağım arkadaşlar. Kimler yanımda olacak, kimler gelecek? Sümeyye gelecek ve Belinay gelecek. Geçen videoda görmüş olduğunuz üzere nasıl diyeyim size? Geçen videoda hani saklambaç oynuyorduk, Vampir Köylü oynadık ya. Orada Belinay ile Sümeyye vardı arkadaşlar. Onlar evimize gelecekler ve ben de hemen gösterdiğim yerde kalacağım. Şöyle kamerayı ters çevirmem gerek, başınız dönmesin. Arkadaşlar kitapları koydum. Eğer kitapları koymasaydım anlarlardı arkadaşlar. Neden? Kesin Ekin bunun altına kamp kurdu diye anlarlar. Zaten bunu böyle koyacağım ama Layla ya benim yanımda durmalı ya da bir yere saklamam gerekiyor Layla'yı da. Sümeyye'lerin geldiğinde ben telefon elimde olacak ve onun içine gireceğim. Sümeyye'lerin gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar geldiklerinde kamerayı şöyle sizin görebileceğiniz gibi koyacağım. Sonra da ay laf düşürüyordum. Sizin gördüğünüz gibi koyacağım ve siz de buradan izleyeceksiniz arkadaşlar. Ve her yeri göreceksiniz. Arkadaşlar şu an geliyorlar. Ben saklanacağım hemen. Kamerayı koydum. Arkadaşlar. Beni görebiliyor musunuz? Bir bakayım, bekle ya. Çok acele. Göremezsiniz kesin. Şöyle koyacağım. Arkadaşlar böyle bakın. Geldiler. Sığamıyorum ya. Ay bunu hiç bunu düşünmemiştim. Sığamıyorum.
Anne, ben saklandım söyleyeyim.
Saklandın mı?
Evet.
Oradan mı çekeceğim?
Evet, oradan çekeceğim.
Onlara kapıyı açalım o zaman.
Tamam, aç.
Hani kapıda yoklar onlar daha.
Gelirler anne, gördüm artık öbür taraftan geldiler. Belinay'la geldiler anne, gördüm gördüm. Gelmiyorlar mı?
Gelmiyorum daha.
Arkadaşlar biraz bekleyin siz. Ay. Ay. Çok korkuyorum arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hedefimiz kaç like? Tabii ki de 20 like. 20 like istiyorum sizden arkadaşlar. 20 like gelirse Mert'le Mete'ye kışkırtmasını yapacağım arkadaşlar. Mert'le Mete ile küstüm bu arada arkadaşlar. Ne yapayım dediler. Bir videomdaki short videosuna ne yapayım dediler. Ben onlardan daha büyüğüm. Bunları nasıl öğreniyor? Ben bile bilmiyorum yarısını. Geliyorlar. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Brawl Stars'ta yeni karakteri gelince de o kadar heyecanlıydım ki. Biraz kötü olabilirim arkadaşlar. Çünkü daha yeni uyandım. Yeni. Ödüm patladı. <laughs> Ödüm patlattı annem arkada. Hep ödüm patlatıyorsun anne.
Böyle gidiyorum.
Anne ben nasıl açayım? Ay gelirlerse ne yapacağım? Uf, tam da bu zaman tuvaletin geldi anne. Açarsam kanal video olmaz anne bak. Hemen yap.
Gelirlerse de birkaç dakika beklesinler. Anlamayacaklar ya. Anneme hepsini anlattım ne yapacağını. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bekleyelim biraz. Sizinle konuşalım arkadaşlar. Yorumlara yazın diyeceğim ama belki yorumlar olmayabilir açık. Bazenleri olmuyor. Yorumlar kapalı oluyor. Daha fazla bilgi geliyor. Oraya basın isterseniz ama ben basmıyorum oraya. Hiç bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımındaki logoyu ve ismi bir gün değiştirebilirim. Ekin Kahraman 55 yapacağım çünkü bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'da adım Ekin Kahraman 55 arkadaşlar. Ekin Kahraman 55 yapacağım. Diyelim ki bir gün ne adamın ne olduğunu unuttum. Unutmam da ama Instagram'da yaparım.
Burada evi karıştırdılar gene.
Bakıp yaparım.
Ekin.
Efendim?
Evimi karıştırdılar acaba?
Evi mi?
Evi.
Evi neden karıştırsın anne? Bunu geçen gelmediler mi? Arkadaşlar birkaç dakika sizi bekletiyorum. Ama zaten birkaç dakika bekletiyorlar sonra biliyorsunuz. Aa, şuraya kedimize tanıştık.
Ekin saklandın mı?
Tamam saklandılar.
Tamam aşkım. Vay kızlar buyurunuz. Şöyle alalım sizi. Buyurun buyurun. Alır misafirlerim gelmiş. Buyurun şöyle salona kadar alayım sizi.
Neye? Hayır. Al git en sevdiğin kedine bak. Korkma. Abla ısırıyor mu? Hayır, neden ısırsın? Abla ısır. Al sana. Bak.
Sümeyye gel tatlım böyle.
Korkma korkma.
Çıkmış değilmiş Sümeyye yine ya.
Çıkacağı yok. Erkekler mavi, kızlar pembe mi? Oh oh yok. Korkma ya.
Yok sana dar olacak. Şaka gibi.
Gel.
Biraz açacağız galiba ha Sümeyye.
Korkma benden. Ama. Tamam tamam. Korktu benden. Şimdi oldu da.
Hı.
Şimdi o zaman nasıl takacağız?
Dur bir dakika ben halledeceğim şimdi sana. Şunu alayım biraz açabilirim bunu belki. Şu an çok iyi.
Sen neden bu kadar tatlısın? Kedi olduğu için evde. Ekin yok mu?
Ekin yok.
Nerede? Kursta mı?
Ekin işleri var Ekin'in.
Bak. Ödevlerimi bitirdim ha.
Brawl Stars şeylerini yapmış.
Şu an iyi ha?
Ben ödevlerimi bitirdim.
Bitirdi ha? İyi mi şu an? Sıktı mı?
Yok, sıkmadı.
İyi mi?
Sadece tam olmadı.
Heh. Sıkı mı? Çok mu sıkı? Aynaya bakabilirsin gidip.
Kedi benden hiç bakma bana öyle.
Öyle baktı ki bunlar kim? Gurur da.
Biraz sıktı.
Oldu mu ama?
Biraz çok fazla sıktı.
Evet, merhabalar.
Allah senin.
<laughs> Gelin bakalım.
Ben deliriyorum. Bu neden?
Merhabalar, kanalımıza merhaba.
Ödüm koptu.
<laughs> Siz yokken annem bana söyledi.
Gel bakalım. Onu koy şöyle.
Ve ben de kışkırtma yapayım dedim.
Gülüyor. Sevil teyze neden gülüyor?
Kışkırtma yapayım
Ya.
Nereden çıktı sen?
dedim.
Ben de Sivil teyze, Sivil teyze. Ben Sivil teyze.
Kışkırtma yapayım dedim.
Ekin oraya nasıl sığdın?
Gel bakayım. Bir de şunu deneyelim.
Sığındım.
Bu daha küçüktür ama.
<laughs> Hiç
Tamam, daha küçük.
Bu hiç olmadı.
uğraşmıyorsunuz benimle.
Ekin git ya.
Videodayım bak. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ah.
<laughs> Dediğim gibi arkadaşlar az önce dedim bir saat, bak bir saattir ne yaptım biliyor musunuz?
Sen tam
Bir saattir bunu yaptım. Bunları koydum. Sandalyeyi koydum anlamayın diye. Sonra bu kamerayı oraya koydum.
o kamerayı hiç görmedim.
<laughs> Görmezsin.
Kamera mı?
Kamerayı şuraya koydum.
Buraya koymuş, ben hayatta görmedim burayı.
Şuradan sizi izlettiniz.
Bir de sen bunun içine nasıl sığdın uzun boyunla?
<laughs> Arkadaşlar az önce dediğim gibi Allah 20 bin 20 bin 20 ay 20 bin
Ekin o kadar çok kötü olacaksın sen.
Ben de bir okulda olsaydım.
diyorum ya, 20 like abone olursa kışkırtması gelecek arkadaşlar.
Ay. Bak bak nasıl korkuyor, bak bak.
Bunlar korkuyor. Gidelim arkadaşlar.
Kedi koş peşine.
Görüşürüz.